Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyorlar ki iki bin yirmi üçte melekler dünyaya inecek. Ben dedim belki daha yakın tarih olabilir. Hocam sizce e, bu konu iki bin yirmi üç müdür? Ya da gelmişler.
Ya ben söylerim, ben söylerim, yorumumu ben söylerim. Evet değerli kardeşlerim, biz insanız, yanılabiliriz. Herkes kendi fikrini söyler. Benim de görüşüm bu. Ne zaman semada ses geldiyse o zaman bütün melekler gelecek. Rahmani cinler gelecek. Ve kalp gözü açık, perde gözü açık müminler de gelecek. Ve semanın bütün galaksilerinden olan melekler de gelecek. Ben sadece Samanyolu galaksisini kastetmek istemiyorum. Samanyolu ötesinde olan bütün galaksilerden gelen melekler de olacak. Öyle olacak ki kainat savaşı olacak. Görünen melekler, yani görünmeyen alemin savaşı olacak ve görünmeyen, görünen alemle bir beraber savaşacaklar. Kimlerle savaşacaklar? Şeytanın tarafı ve Cebrail'in tarafı olan iki ordu, yani iki taraf birbirine kapışacaklar. Tabi en sonunda Allah'ın emriyle bütün Firavun'a dağıttıktan sonra ve Muhammed Mehdi zuhur edilecek ve Muhammed Mehdi bir İslam dini kurarak yeniden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla bütün dünyanın mazlumlarını yeni kurulacak Allah'ın dini, İslam dinini altında toplayacak. Çünkü Muhammed Mehdi'ye melekler ordusu gelir. Rahmani cinler ordusu gelir ve iyi insanların ve peygamberlerin ruhaniyetleri gelir. Ve ne kadar batında doğaüstü gücü olan o on iki tane doğaüstü gücü olan melekler gelir. Rahmani cinler gelir. Doğaüstü gücü sahip olan on iki tane de doğaüstü cinler gelir. Ve doğaüstü on iki de hmm, melekler gelir. Mikail, Cebrail hariç. Onlar sadece komutandırlar. Ve onlar da Muhammed Mehdi'nin yanında ve meleklere komutanlık edecekler.
Cebrail ve Mikail. Muhammed Mehdi de gelen bütün ruhaniyetlere, cinlere ve oradan gelen ruhani, peygamberlerin ruhaniyetlerine sadece onlarla arkadaş olur. Ve o gelen ruhaniyetler de Muhammed Mehdi'ye yardım edecekler. Kötü ruhaniyetlerle savaşacaklar. Kötü ruhaniyetli insanların ruhaniyetleriyle savaşacaklar. O öyle bir savaş olacak ki melekler iki taraf, iki taraf savaş olacak. Rahmani ve şeytanı. Bunu iyice bilin. Yani iki bin yirmi beşte melekler gelecek. Lütfen yapmayın bunu. Elinizde kesin bir delil olabilir de fakat ben bunu size izah etmiştim. Muaviye'den sonra yani Muhammed Mehdi hakkında bilgiler değiştirildi. Tarihler başka yöne çekildi ve işaretleri çoğaltıldı. Ben bunun farkındayım ama siz farkında olsanız iyi olur. Ben farkındayım. Yani Muhammed Mehdi ahlakında olan, yani Muhammed Mehdi, Mehdi e, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın ahlakında olan şu anda kimse kalmamış. Muaviye düzeni ile yaptı ki iğneden ipliğe kadar Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın bütün bütün adabını değiştirdi. Değiştirdi ve el altında bütün yazma kitaplar, işaretler de değiştirildi. Çoğaltıldı. Bugün İslam alemi içinde Muaviye sistemi zahiren vardır. Ama Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın ahlakında olan zahir bir İslam yok. Onun için kardeşim biraz buna dikkat etseniz daha iyi olur. Evet. Değerli kardeşlerim. Benim içime şeytan girmemiş. Ben şeytana küllahı ters giydiren bir Mehmet Hocayım. Ama Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme köle olan bir Mehmet Hocayım. Ben Ebu Süfyan değilim. Ebu Süfyan biliyor musunuz? Ebu Süfyan benim konuşmalarıma karşı gelir. Konuşmalarımı benimsemez. Gerçekten de onlar da eğer bilseler ki bu düzen Muaviye düzeni olduğunu bu asırda da bilseler var ya, belki hakikate dönerler.
Muaviye'nin İslam'a ne yaptığını ben sizlere sordum. Araştıran yok, soruşturan yok. Onların hesabına geliyor. Demek ki hala da yollarına devam ediyorlar. Beni ilgilendirmez. Sonunda Mekke'de bir tane Mehdi zuhur ettirirler. Evet evet, Muşya gibi. Muşya'yı da İspanya'dan getirdiler. Kudüs'e filan oldu. İspanya'da neler oldu? Bazı arkadaşlarımız duymuşlardır. Evet. Benim ne demek istediğimi anlayanlar anlar. Ben kalbe hitap etmek istiyorum. Zahiri göze değil. Zahirde gördüğünüz konuşmalar hepsi yalandır. Tek Kur'an-ı Kerim gerçektir ve Kur'an-ı Kerim içindeki ayetler. Peygamber Efendimiz'in hadisleri çok değiştirildi. Ve Muhammed Mehdi hakkında söylemiş olduğu işaretler çoğaltıldı, değiştirildi. Ben bunlara, ben bunları biliyorum ve sizlere de uyanın diyorum. Allah korusun. Yarın diyelim ki, diyelim ki farz edelim. Birbirimize girsek ne olur? İçimizde bir parçalanma olsa ne olacak halimiz? Yanlış anlamayın. Toprak yüzünde değil, Mehdi yüzünde içimize bölünmeler gelebilir. Kimisi diyor evet Mekke'de çıkacak. Kimisi inanmayacak. Bir baktın İstanbul'da biri çıktı. Birisi diyor o İstanbul'dakidir. Sonra Kayseri diyecek. Ondan sonra birisi Van'da çıkacak. Ne olacak? İslam dini içinde kaç tane Mehdi çıkaracaklarını ve milleti Mehdi, Mehdicilik oyunuyla bölünmelere götüreceklerinizi bilmiyor musunuz? Ama Allah buna izin vermeyecek. Zahirete diyorsunuz ki ya zahiriyet şeriata bakar. E tamam kardeşim hadi şeriata baktı. Aa Muhammed Mehdi Mekke'de çıktı. E şeriate işarete de bakar. Gel hele gel benim yanıma. Hele bir, benden yukarı bir soyun seni aleme gösterelim.
Senin üzerinde işaret var mıdır? Yok. E o zaman sen değilsin. Onun için bugün televizyonlarda canlı canlı konuşmalarla işaretleri boş verin diyorlar. Hemen çıktıysa ardına düşün. Niye ardına düşecek? Ne, sebep nedir? İnanın. Odur. Ama Peygamber Efendimiz demiş ki Muhammed Mehdi işaretleri var, işaretler. İşaretsiz Muhammed Mehdi olmaz. Bunu niye anlatmak istemiyorsunuz? Milleti sağa sola yönlendiriyorsunuz. Birisi oraya gidecek, birisi de İstanbul'da çıkaracak. Birisi İstanbul'a gidecek, birisi Mekke'ye gidecek, birisi Van diyecek, birisi Kayseri diyecek, birisi Konya diyecek. Ne olacak haliniz? Müslüman kardeşlerimiz kafası Allah bula olacak değil mi? Biri sağa gidecek, biri sola gidecek, biri Mekke'ye gidecek, biri İstanbul'a gidecek. Ne olacak? O zaman bölüneceğiz. Evet. Zaten Firavunların da istemiş olduğu senaryo budur. Ben bu senaryoya karşıyım. Ben bunu biliyorum. Ve ön sezgilerimle hissediyorum, görüyorum. Dönün. Sizin çıkaracağınız Muhammed Mehdi, Allah'ın o Mehdi'ye ihtiyacı yok. Allah'a, Mehdicilik işini Allah'a bırakalım. Senaryolarla Mehdi'ler çıkmaz. Çıkarsa da sonu hüsrandır. Ne kadar da Muhammed Mehdi çıkarsanız o kadar da hepsi bölünmedir. Hepsi bir oyundur. Hepsi bir Firavunların tezgahıdır. Firavunların doksan dokuz tane tuzağı var. Bu tuzağa düşmeyelim. Bu son tuzaktır. Bizi dinimizden ettiler. Bizi, bizi, bizi örf ve adetimizden ettiler. Bizi şeriatta uzaklaştırdılar. Ve şimdi mehdicilikte de oynayacaklar. Bizi mehdicilikle birbirimizi vurduracaklar. En son oyun budur. Ama Allah'ın izniyle Allah bütün firavunları ve o firavunlarına kanan, o, o firavunculuk yapan kişileri de firavunlara uyan, bu senaryoları yapanları da Yüce Rabbim hepsini dağıtmaya da kadirdir. Ve Muhammed Bey'e de söylemiştir. Ben bütün firavunları dağıtacağım. Hadi bakalım. Durumunuzu iyicene kontrol edin.
Mekke'de çıkacak bir tane Muhammed Mehdi. Evet, şeriat zahir. Aa işte çıktı. Getirin şeriate bakalım. Getirin. Getirin. Şeriat hele onun hakkında ne söyleyecek? Hadisi getirecek. Peygamber Efendimiz'in hadisini getirecek öne. E o zaman biz de bakacağız. Hele bunun üzerinde hangi işareti var? Hele bu, bu odur o değil mi? İşaret olmadıktan sonra sen nasıl ona kanacaksın? Demek ki senin bir art niyetin var. Onun için diyorsun işaretlerden vazgeçin. He? Demek ki bu bu bir oyundur. Bu bir oyuna, oyundur. Firavunların bir oyunudur ve bu oyunun içindesiniz. Ben sizlere bir kardeşlik tavsiyemi yapayım. Lütfen firavunlara uymayın ve yalancı olan senaryolara girmeyin. Gerçek Mehdi'nin neredeyse Allah onu bilir. Evet.
Evet hocam, Allah razı olsun.